İyi günler arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Didim Cumartesi pazarındayız. Cumartesi pazarında kışlık enginar alacağız. Öncelikle enginarların fiyatını bir öğrenelim.
Bunlar 3 tanesi 100, 5 tanesi 100 var.
Evet.
Bağlar var 50 lira, kalp bağları var. Merhaba.
Şuradakiler 5 tanesi 100 lira. Şu soyulmuşlar.
Bunlar 4 tanesi 150 var, 3'ü 100 var. Onun ilerisindeki 4 tane 100, ondan sonrası 5 tane 100.
Bu büyük, büyük olan.
Bunlar 50 lira tane.
Bu da değil mi?
En baştaki var dayı, al bir tane yiyin.
Bunun da tanesi 20 liraymış tazecik yemek için. Şu ne kadar?
Onlar kırıklar kiloyla.
Ne kadar kilosu?
Kilo 400.
Kilo 400. Hemen bir de enginar nasıl soyuluyormuş görelim.
Bunların ustası benim, ben öğrettim bunlara.
Evet, bunlar
Kardeşimle yeğenime.
Bayrampaşa.
Bayrampaşa.
Biz buzluğumuza koyacağız. Onun için de şurada vakum makinesi var. Orada da vakumlayacağız. Gördüğünüz gibi bıçağı son derece ustalıkla kullanıyor. Yani normal hiç kimse bu kadar kolay kolay, yani ev hanımları soyamaz. Bakın. Süper. Bu benim olmalı.
Olur canım, niye olmayacak?
Bu benim olsun. Ayıralım hemen.
Hemen ayıralım.
Öncelikle bir tane daha enginar soyacağız ve bıçağımızı böyle soyacak arkadaşımız biliyor.
Abicim hoş geldiniz. Sağ ol, Allah razı olsun.
Tekrar etmek istiyorum. Bakın bunun 5 tanesi 100, 4 tanesi 100, 3 tanesi 100. Hemen şunu soyacağım. Ne kadar süratli soymaya başladığını görüyorsunuz. O baby enginarlardan ne yapılıyor? Yemek mi?
Zeytinyağlı yemeğini yapıyorlar yani.
Zeytinyağlı yemeğini.
Bir de baklayla yemeğini yapabiliyorlar.
Bakla.
Salata tarzında böyle meze tarzı.
Salata tarzı. Şeyini soymadan değil mi? Kabuğunu soymadan.
Bir iki sıra yaprağını alabilirler içinde.
Sadece yaprağını alıp taze taze salatası güzel olur. Onu da ben istiyorum. Bu soyulanı da.
Bakın şöyle kışlık buzluğunuzda saklamak istiyorsanız vakum makinesinde sizin enginarlarınızı vakumluyorlar. Şu halden şurada hemen vakumluyorlar ve buzluğunuzda bir yıl, hatta 2 yıl bile saklayabiliyorsunuz, değil mi?
Evet.
2 yıl bile. Çünkü benim de bir önceki yıldan olan enginarlarım var buradan aldığım.
Çıkarmadıktan sonra
Şuradaki kırık enginarların kilosu 400 liraymış. Ben bundan da 250 gram alacağım. Güzellerinden seçtirip onlardan salata ya da yemek yapabiliriz.
En karlısı da ondan.
En karlısı, evet. Çok büyüklerini aldım. O çok büyük aldıklarımın 2 tane mi 4 tane mi inan hala duruyor. O kadar büyük almaya gerek yokmuş. Bakın bu taze enginarlardan enginar dolması yapılıyor. Şuradaki enginarların kökleri ve içleri temizlenip dolmalık hazır hale getiriliyor. Enginar dolması da gerçekten çok şahane oluyor. Şimdi ben kendi enginarlarımın bakımlanmasını yapayım. Şunun güzellerinden bir 250 gram istiyorum.
Pilavını yapacaksın değil mi? Yemeğini, pilavını.
Yemek, pilav, salata.
Tamam. Onlara çok uygun. Böyle çok hesaplıya geliyor.
Ama güzellerini koy lütfen.
Hepsi güzel ya. Al.
Onların hepsini ay,
İyi.
ay çıtır çıtır çok da güzel. Kızımla kardeşinin yemeğe de bayılırız. Bakın.
Bunun ev suyusu.
Bakın bu 250 gram neredeyse 6 tane enginara denk geliyor.
Bana da 60 lira vermedim.
Soydu. Uzatabilirim bunu.
Ya içinde durması lazım. Beyazlayacak mı? Suda durursa şimdi yeni suyu.
Heh. Limon tuz koyarım eve gidince.
Hayır gerek yok, ben katı verdim. Suyun içinde durursa beyazlar. Temiz.
Ha, yeni soyulduğu için.
Evet.
Devam ediyoruz.
Beklemesi lazım. Hoş geldiniz.
Yücel hemşerim, günaydın.
Günaydın hocam. Sağ ol, Allah
Hayırlı işler.
Ha, şimdi bunlar
razı olsun.
Bana 3 tane versene.
Hanginden vereyim?
Üçlerden şöyle. Bunlar çok güzeldi.
4 tane vereyim, ondan 100 lira yap vereyim.
Tamam.
şunun 4'ü 100 lira. Tamam. Bundan da 5 tane dediğin gibi yap.
Ama vakumlamayacak mısın sen bunları?
Vakumlayıvereyim. Oğlum şunları beşini vakumlayıver.
Aa, vakumlamıyoruz. Şimdi şunları vakum makinesine koyuyoruz.
Hemen seri gibi kızlar bir baştan bitene kadar.
Koyayım mı?
Koyalım, evet. Nasıl yapıldığını gösterelim. Şöyle, tamam.
Biz yapmıyoruz, makine yapıyor.
Ya, evet, tamam. Koyduk. Ve çalıştırdık. Tamam mıdır?
Yaptın mı oğlum? Yaptım.
Yapmış, tamam.
Anında cevap veriyor. Çok akıllı makine.
Evet, çok akıllı. Recep abi, 4 tanesi 100 lira olan hangisiydi? 4 tane de ondan istiyorum. Onu da vakumlayacağız. Şöyle.
Sana en güzellerinden vereceğim. En.
Tamam. 4 tane. Onları da vakumlayacağız.
Haftayı ya 4 tane mi?
Evet.
Al oğlum şunları da vakumla.
Bu 4 taneyi de vakumlayalım.
Tamam. Az kaldı alıversin diye dedim de. Yok başka gem yanaşmıyor. Tamam bu.
Bakın bunu da vakumluyoruz. Vakumumuz gördüğünüz gibi oldu.
Yoksa abi soracaksan da Yeşilçam'a gidersin.
Oo, bu şovu kaçırdık. Kendi kendine kapağını attı.
Haydi abla, haydi abla, haydi abla.
Bu enginarımızı da alalım. Şimdi fiyatları hesaplayalım. Ve hesaplayalım.
150, 250,
Evet.
50, 410, 400 lira.
Tamam.
Şöyle iki poşet bak.
Verelim bir iki poşet enginar.
Biri yarısı vakumlu, yarısı sulu.
Evet. Onların hepsini ben şeye koyacağım. Buzluğa koyacağım. Şimdiden ellerinize sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Didim Cumartesi pazarından Recep abiyi bulun ve bu taze ve güzel Bayrampaşa enginarlarını alın. Şöyle çok büyük.
Bayrampaşa bunlar. Bayram, mor enginar.
Evet, gördüğünüz gibi rengi mor. Evet, mor. Şimdiden başka videolarda görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Dökeli geldi enginar.